Sinirden delireceğim. Şu an üstümden sinir akıyor. Bir saattir şunu arıyorum. Şu katlanabilir sandalyeyi. Bak şu an saat kaç? Bire çeyrek var. Ben on bir çeyrekte mi ne çıktım evden? İki saat ya neredeyse. Ay dur şurada oturayım iki dakika. Devriye arabası. Of çok yoruldum. E banka varmış burada. O kadar şey yapmasa mıydım acaba? Ay şunu... Allah'ım yarabbim çok sinirliyim şu an. Burada yakında bir makro var. Ve hep önünden geçiyorum ve bunun açık bir versiyonunu koymuşlar işte kendilerinin kapının önüne. İşte girdim içeri sordum. Dedi ki kalmadı. Yani bitti onlar. Ya o zaman teşhir ürününü niye koyuyorsun? Dedim ki onu alabiliyor muyum peki? Alabilirsiniz ama kılıfı yok dedi. Yani hani kılıfsız onu ben ne yapacağım zaten? Götüme sokarak mı götüreceğim bir yere? Ve yani kılıfı yoksa alınmayacak da belli ki. Neden tutuyorsunuz yani? Sinirlendim. Sonra indim Migros'u aradım. Migros'a girdim yok. A yüz bire baktım yok. Uzakta bir Carrefour'sa vardı. Tekrar oraya gittim. Hayır, evden çıkarken de tuvaletimi yapmadım. Üstünden zaten şimdi iki saat geçti. E çişim de var. Ya bu insanlar güneşte nasıl oturuyor? Saat on iki buçukta yakacak. Hiç sağlıklı bir şey değil ki. Bu saatte güneşlenmek. Yatıyorlar orada bazlama gibi. Şoka girdim, bir de şey aldım. Patatesli rulo börekleri oluyor Şok'un. Harika. O arada bir de iki tane cookie aldım. Ay, o cookie'yi var ya şu an üç dört yıl önceki videolarımda hatırlıyorum da tekrar gidiyordum. Bim'den alıyordum ama. Aynı cookie zaten. Hazır alıp buzluktan şeye attıkları için. Cookie bir yetmiş beş miydi neydi? Börekler de bir yirmi beş falandı. Şimdi cookie dokuz buçuk falan olmuş. Yazık. Yazık bu ülke. Neyse gidelim düzlük bir yer ara-, arayalım da şu sandalyeyi sokalım götümüze. Şu an bütün sinirimi atmaya çalışıyorum. Bu çamurun içinde. Korkunç bir yer buldum. Birkaç bir şey var. Şimdi yerde olmadığım için kamerayı da yere koyamıyorum. Ama tripod da yok kamerayı koyabileceğim. Bir de tripod da yani <laughs> ekstradan tripod taşıyacağım galiba bir önceki şeylerde. Aslında şurası var. Kaldırıma koyabilirim ama burası da iyice toz toprak. Ve muhtemelen hiç hiç duymayacaksınız beni. Ay, rahatmış bu ha. Yine de iyi ki Carrefour'dakini almışım. Diğerinkiler biraz küçüktü. Bunlar daha sağlam gibi duruyor. Şöyle koymaya yerim de var. Ay çok yoruldum ya ve açım. Bir gram bir yudum bir şey yemedim.
Birazcık daha ayağımı koyayım. Çok sinirlendim. Fark etmiyorsunuz ama I am a butmadi. Saçlarım beni mahvetti. Keşke örseydim falan diye düşündüm. Ama şöyle arkasına sıkıştırıverdim. Ee, şapkamın. Yere koyayım bari siz ne yapayım, yapacak bir şey yok çocuklar. Allah. Burası da cumartesi bugün. Ben bugünün cumartesi olduğunu, ay bugün perşembeymiş. <laughs> O zaman bütün şeyim gitti. Ben niye bu kadar, bu kadar kalabalık diye düşünüyordum çünkü. Sonra dedim ki ay bugün cumartesi ya. <laughs> Ararken falan bir de full cumartesi diye. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse perşembeymiş. Perşembe olmasına rağmen o zaman niye bu kadar kalabalık? Bak yine sinirlendim. Yine sinirlenecek bir şeyler bulabildim. Ya bu telefon, bu kamerayı şarja taktım ben. Tamam mı? Oldu da full oldu. Şimdi yüzde on falan gösteriyor. Anlamıyorum hiçbir şey. Mecburen şey yapacağım yani. Telefona geçeceğim birazdan. Galiba ben bu kamerayı bu yüzden bu kadar ucuza aldım. Çünkü şarjı bitiyor ikide bir. Ya kapanmıyor da aslında ama bitiyor yani. Hep bitik gibi görünüyor. Herhalde göstergelerinde falan da bir sorun olabilir. Neyse yapacak bir şey yok. Aslında bak şu kadının orada oturduğu yerde bir tane kütük mütük var. Şu sağ tarafında hemen. Ama işte orada da iki üç kişi var. O kadar kişinin arasında nasıl duracağım ben? Kadın da gazete kağıdının üstünde falan oturuyor. Gel- gelirken şeydi, güneşin altına sermiş onları, yatmış. Ben gelirken kalktı, gölgeye geçti. Bütün güneş başına geçecek ya. Arkadaşlar doğa öyle bir şey değil yani. <laughs> Yani tamam güneş D vitamini alın vesaire ama saat on ikide birde yani güneşin altına yatamazsın, yatmamalısın yani. Birazcık melankolik bir karı herhalde, sorunları var. Family issues belki, bilmiyoruz. Ben şurada, şuradaki şovşaklar da gitseler de bari. Ay ne güzel oldu ya böyle geldik, havamız değişti. Vallahi bu harika oldu bu arada, baksanıza. İyi ki almışım. İyi ki yüz altmış T L verdim buna. Bu arada ben az önce size hamur işlerinden, hamur işlerinden bahsediyorum da bunu ben iki üç hafta önce işte Carrefour Sakarya ne bileyim nereden alıyorsunuz indirimli işte hangi kartı kullanıyorlarsa seksen doksan T L'ydi. Şimdi o karta özel indirimle yüz elli sekiz T L oldu.
Reva mı ya bu? Türk halkına reva mı bu? Ay çok iyi hissediyorum şu an. Ay var ya gerçekten her gün buraya gelmem gerekiyor. Çünkü evde yanıyorum ya, pişiyorum. beş gram kalacağım terlemekten. Bir de sürekli su da içmek zorunda kalıyorum. Bir de buranın yani şöyle bir sorunu var. Bir de demeyeyim ama diyeyim. Tuvalet, tuvalet sıkıntısı çok büyük bir sorun. Daha şurada da kimse yok. Şöyle ağacın arkasına geçip şaldırdatabilirim. Ay kırmızı pil gösteriyor. Neyse telefondan devam edelim birazdan. Hadi bye. Mahvolduk arkadaşlar. Bak kıyafetlerimi de buraya <laughs> çıkartmış. Çekeceğim için burada olmaz. Onları yatak odasında yatağın üstüne atayım direkt. Ben eve geldim. B T V. Geldim de daha erken geldim yani. Pişman oldum sonra da geldiğime. Ya orada tripod vesaire olmadığı için çekim zaten yapamadım. Rahat olmadı yani orada. Şimdi şey siparişi verdim oradayken. Mikrofon. Çünkü bir önceki vlogta bayağı bir diğer yerlerden şey gürültüleri falan geliyordu işte. Etrafın gürültüsü çok geliyordu. Geldim eve uyudum. Saat yedi. yedi. Lahmacun sipariş ettim. Bari dedim ki mukbang, mukbang, makbet. Neyse ondan yapayım. Biraz vakit geçsin. Instagram'dan soru cevap yaptığımı sanmıyorum ki sorular sorulsun. Yok işte kaç para kazanıyorsun? Yok işte kaç yaşındasın? Nerelisin? Gibi sorular geleceği için. Ama bunun dışında gelecek soruları da ne kadar cevaplayacak takatim var. Yok yok çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Videodan sakın çıkmayın. Bu video inanılmaz eğlenceli olacak. Bugün de şu panomuzu yapamadık. Kırtasiyeye uğrayamadım. El işi kağıdı alamadım. Kedi merdiveni <laughs> yapamadım. Simeli bir tarafta bayıldı artık sıcaktan yatıyor. Kafasında maske. Ben yatağa kendimi koyduğum gibi terliyorum. Oturduğum gibi terliyorum. Keşke Allah kahretsin ya. Mikrofon sipariş edeceğime vantilatör sipariş etseydim. üç yüz liraya mikrofon sipariş ettim kablosuz. <laughs> Nasıl bir verim alacağız bakalım, göreceğiz yani. Vantilatör de zaten dört yüz elli T L'ydi. Canım pizza istiyordu. Pizza mı yapsam dedim. Ama mutfaktaki bulaşıklar beni boğuyor. Düşüncesi bile beni boğuyor. Bir de hamurunu kar falan. Maya falan gerekiyormuş galiba pizza hamuru için. Vazgeçtim yani. Pizza sipariş edeyim bari dedim. Çok pahalı. İkili üçlü menülere baktım. iki yüz elli üç yüz lira falan. Ben dörtlü lahmacun siparişi verdim. yüz otuz lira mı yüz kırk lira mı ne? Bir de bir litre de ayran.
Bakalım bakalım kimler neler sormuş. Sıfır mesela şu an yirmi yedi kişi izlemiş. Kimse hiçbir şey sormamış. Kariyerimi, hayatımı, sevgilim yok. <laughs> Şoktadayım. <laughs> Ya neden yaptım bunu anlamıyorum. Of. Şimdi ben siparişimi beklerken tuvaletim geldi. Ve işte kötü, küçük de değildi gelen. <laughs> Yemeğim geldi gelmesine ama. <laughs> Ben tuvalete girmiştim. Girerken dedim ki ulan şimdi kurye gelir mi falan filan diye düşündüm. Ama daha otuz kırk dakika gösteriyordu ve on yirmi dakika mı ne geçti yani siparişi vereli. Bir de canlı takip falan da yok. Bazı restoranlar kendi kuryeleriyle ya da işte Trendyol kuryeleriyle, her, her ikisinden biriyle çalışanlarda canlı takip görünmüyor. Neyse girdim ben başladım. Of. <laughs> Böyle yarısındaydım. Kapı çaldı. Kapı çalınca ben de panikledim. <laughs> Ya diğer evdeyken ne güzel güvenlik arıyordu siparişiniz bilmem ne. O yüzden böyle bir zamanım olabiliyordu bunlar için yani hani bekleyebiliyordu. Ama burada pat diye giriyorlar zaten binaya. Neyse ben de <laughs> kalktım. Banyodaydım ya. <laughs> Hemen <laughs> çok kötü. Hemen kirliden bir şey aldım. <laughs> Utanç verici. Öyle karşılamak zorunda kaldım. Hemen kirliden aldığım şeyi geçirdim altıma. En azından yani dedim. Üf, neyse. <laughs> Böyle bir anı oldu. Kendi geçmişime böyle bir anı bıraktım. Hiç, hiç memnun değilim. Üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir lahmacun şey yapmadır arkadaşlar? Bakın direkt çıkartacağım buraya. Bu ne? Bu ne yani? Niye böyle getiriyorsun ya? Dört lahmacuna yüz lira verdim diye. yüz kırk lira verdim diye. Allah. Dört mü beş mi? Kaç lahmacun var burada sayamadım. Evet dört. Bir tanesi yarım yamalak ama. Neyse. Dur şunu da koyalım şöyle. <laughs> Öf ya, ne yaşadım ben az önce. <laughs> Bundan sonra sipariş verirseniz kesinlikle aklınızda olsun.
Yani siparişiniz gelmeden girmeyin arkadaşlar. Neyse oldu artık, yapacak bir şey yok. Olabilir böyle şeyler ayrıca. Kınamayın. Şu çiğ köftelerden yesem mi acaba, şişer miyim? Okşan gittiği yerlerde önceden işte, e, çiğ köfte falan geliyor ya. Ay, dört çiğ köfte dedikleri çiğ köfteye bak ama. <laughs> Neyse. Hepsini koyayım bari, ne yapayım. Bir tane çiğ köfte zaten bu. Şöyle birazcık limon sıkalım. Bakalım çiğ köftesi nasılmış buranın. Hmm, tadım testi. Hani diyordum Okşan böyle öncesinde içli köfte ya da çiğ köfte falan sipariş ediyorlar ya. Böyle ocak başında falan götürüyor bazen bazıları işte Okşan'la ya da arkadaşlarını falan. <laughs> Okşan asla çiğ köfte ve içli köfte <laughs> yemiyor ki. Ve yiyeceği karışık ızgarayı, böyle tavuğu, eti yani pirzolasını falan karnını tıkamasın diye. Seni tıkar mı be Okşan? <laughs> Güzel, çok acı değil. Üç tane domates mesela, ne alaka? Yani biraz kokuyor da lahmacun. Neyse bir daha sipariş etmem. En ucuz yer burasıydı diye buradan sipariş. Medi, çık şuradan. Var senin orada, daha dün ıslak mama yedin. Belki yarın bile yiyebilirsin. Belli olmaz böyle şeyler. Ay telefonum susmadı. Hiçbir soru cevap gelmedi arkadaşlar. Zaten niye gelsin yani? Hani yok, anladınız mı? Ne sorsunlar bana? Hayatımda bir şey yok, sevgilim yok. E yok yani, bu yüzden soru cevap da yok. Zaten her bokumu vloglarda anlatıyorum. Neyse iki tane yiyeyim de dalgama bakayım. Ben bu arada şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Paramparça oldu ya. Şöyle bir karar aldım. Artık evde çekim yapmayacağım. Yani evde çekim yapmayacağım derken zaten her gün ya evde durmaktansa dışarıda durmak çok daha iyi. Yani dışarıda bazen sıcak esiyor evet. Ama en azından ağaç altındasın ve daha serin. O yüzden ben direkt artık kendimi dışarı atacağım. Yani ona göre zaten bilgisayarım, internetim falan her şeyim yanımda olacağı için Full H D ben artık Maçka Parkı'ndayım. Mikrofon geldiğinde çok daha kolay olacak benim için. Zaten mikrofonun şarjı da altı saat mi ne gidiyormuş. Ee, ki ben altı saat boyunca kullanmayacağım da zaten. Hani günüm artık, vloglarım, her şeyim benim parkta geçecek arkadaşlar. Buna hazırlanın. Muhtemelen bu videonun devamında da yarından parka doğru gideceğiz. Gerçi yarın ne? Ay, yarın cuma pardon. Daha hafta bitmiyor. Ulan ne zaman bitecek bu hafta?
Benim için dışarıda olmak çok daha iyi yani arkadaşlar. O yüzden öyle yapacağım vallahi, kimse kusura bakmasın.